Bugün sizlerle birlikte rebrawl nasıl indirilir onu göstereceğim. Bakın bende var. Bakın göstereyim. Hileli Brawl Stars yani.
Wham bam, here comes
Var bende bakın.
Oh, sweetie. Evolution, you must have passed me by.
Ben arkadaşlar size yüklemeyi öğreteyim. Şuraya geliyoruz. Buradan bunu yazıyoruz. Rebrawl yazıyoruz. Buradaki yazdığım gibi rebrawl yazıyoruz. En üsttekine tıklıyoruz. Ben İngilizce biliyorum diye Türkçe basmıyorum. Benimki Android'lerde de geçer, iOS'larda da geçer. Benimki iOS olduğu için iOS'a bastım. Android'lerde daha iyi güzel oluyor. Ama benim iOS diye. Ve işte. iOS. Şuradan hemen rebrawl şuna basıyoruz. Buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Ve indiriliyor. Bunu kaldırıyoruz. İndire basıyoruz. Böyle. Like. Like.
Al sen tepsini, al tepsini.